Sen iyi ya aklınsa aklın aksat. Elbise ayna saksak mı sabaga mı? Kalem mi bakayım? Ne zaman? Tartışacaksak şeker giderim ben ha. Ben de giderim. Oo bırak. Gitmeyen şerefsizdir. Ben çok ciddi konuşuyorum. Mustafa'lar hücret. Lütfen bu işimize tamam. bakalım abi. Tamam. Peki abi özür Allah Allah. Hakikaten sinirleniyorum. Ciddi söylüyorum. Sen kola kola sinirlenmezsin. E ben sinirlendim. Sabahları sizi kaldırmak için özel bir memur tutalım bari. Kaldırmasak akşama kadar yatacaksın. Yo, öğleden sonraları pek uyku tutmuyor. Ha burası Dingo'nun ağrı çünkü. <laughs> helal lan, helal lan sana. Helal lan Yusufi. Abim arıyor. Ne? Açmamız lazım. Alo abi. Ee, ben arkadaşımlayım. Alo ben Banu. Kafamda kendisi